Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının 102. yılında 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı coşkuyla kutlanıyor. Anıtkabir ve 1. Meclis'teki törenlerin ardından Türkiye Büyük Millet Meclisi 23 Nisan Çocuk Özel Oturumu gerçekleştirildi. Oturumda Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop, çocuklara hitabından sonra koltuğunu devretmek üzere başkan değişimi için önergeyi okuttu. Değişim önergesinden sonra başkan ve katip üyeliği için belirlenen küçük misafirlerin isimleri oylamaya sunuldu. Oylamada başkan adayı için meclis sıralarında oturan çocuklardan red oylarının kalkması gülüşmelere neden oldu. Mustafa Şentop, hayır oyu için el kaldıran çocukları görünce sıralarda oturan CHP Grup Başkan Vekili Özgür Özel'e sataştı. Gülerek, "Özgür Bey bakın muhalefet her yerde var" demesi genel kurulda kahkahalara neden oldu.
Kabul etmeyenler, <laughs> muhalefet her yerde var Özgür. <laughs> Kabul edilmiştir.
Oylamanın ardından Havva Dilay Gülez, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı olarak Şentop'un koltuğuna oturdu.